Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı yeni bir projenin daha startını verdi. Türk Hava Yolları ve Emlak Konut İşbirliği ile hayata geçirilecek projeyle İstanbul'da Arnavutköy'de yaklaşık 40 bin kişi ev sahibi olacak. İstanbul Havalimanı'na oldukça yakın bir lokasyonda yapılacak projenin kura başvuruları başladı. Yenişehir Evleri Arnavutköy adlı projeye yönelik kampanyanın detaylarına bakacak olursak. Başvuru şartları neler? Projede hane halkı üzerine kayıtlı evinin olmaması, son bir yıl içerisinde tapu devrinin yapılmamış olması şartı aranacak ve mücbir sebepler hariç 5 yıl boyunca satış işlemi yapılmayacak. Başvurular nereye yapılacak? Başvurular emlakkonut.com.tr adresi üzerinden 2 Haziran tarihine kadar yapılabilecek. Sosyal konut projesi kapsamında başvuru için 1000 lira ücret alınacak. Peki ödeme şartları neler? 13.000 bağımsız bölümden oluşan sosyal konut hamlesiyle vatandaşlar %20 peşinat, 120 ay vade ve 7500 TL'den başlayan uygun ödeme koşullarıyla ev sahibi olabilecek. Katılım şartlarını sağlayan başvuru sahipleri ödemelerini emlak konut ödeme sistemi ile gerçekleştirecek. Projede toplam konut sayısı üzerinden engelli vatandaşlarımıza, şehit ve gazi yakınlarına %5, gençlere ise %20 kontenjan ayrılacak. 18-30 yaş arasında gençlerin ev sahibi olabilmeleri için de gelir şartı aranmayacak. Son olarak projedeki evler nasıl olacak? 1+1, 2+1 ve 3+1 gibi daire tipleri kurayla satışa sunulacak. Proje her yaştan insanın faydalanabileceği, çevresel uygulamalarıyla sürdürülebilir bir yaşam sunacak.